Merhaba, ben sesini açınca mikrofon rendeleyen örümcek adam sesi çıkartan Koko. Bu sebepten dolayı bu videoda da konuşamayacağım ve bir duyuru yapmak istedim. Uzun yazı okumak sıkıcı olabilir diye bu yol ile konuşacağım. Bazen aklımıza çekecek video gelmiyor. Eğer aklınızda yapabileceğimizi düşündüğünüz video varsa söylemekten çekinmeyin ve son olarak
Ha evet, merhaba. Yine biz, yine ben, yine siz. Şimdi geçen Backrooms videosu için başta teşekkür ederek başlamak istiyorum. Gayet güzel izlenme sayısı oldu. Bir taraftan Ringo ötüyor, kusura bakmayın. Bu videoda onun da sesini çok duyacaksınız. Bugün Backrooms'un Part 2'sini yapıyoruz. Yine aynı kadro. Enis, Koko, ben, Ural. Umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler dilerim.
Ay başlamışız.
Lan başlamışız.
Aa başlamışız.
Allah Allah. İlk ben kopyacılar sizi.
<laughs> Kim bu? Heh.
Aa açıldı.
Gel dayı gel gel.
Oldu ya.
Beni takip et. Gel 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 gel. En öndeki benim.
Tamam ben arkandayım.
Bak olay şu.
Ay parlak.
Şuradaki roller coaster'ı biliyor musunuz? Buradaki roller coaster'ı görüyorsunuzdur.
Beyler.
Bakın.
Evet.
Biriniz şuraya atlayıp eğiliyor. Diğeri de üstüne çıkıyor. Mermi gibi havaya uçuyorsunuz. Buraya eğileceksin. Buraya eğileceksin.
Ne?
Buraya eğil.
He, okey. Allah!
Bak gördün mü?
Uçtum lan. Ne oluyor lan?
What's up ya boys?
Oğlum ben nasıl uçtum öyle ya?
Ya dayı.
Palyaçoya kart gösteren kim?
Flashlight tutuyor lan.
Ki o Koko değil mi?
Don. Don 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 don.
Koko, Koko, Koko.
Koko'ya bak, Koko Koko. Don don.
Enis bir kez belki tuş falan gelmiştir ne bileyim. Olmuyor çünkü.
Yok yok. Alman.
Biraz fazla gündüz kaldı. <clears throat> Evet.
Şimdi olacak. Şimdi olacak. Şimdi olacak, haberiniz olsun.
Aha. Palyaço gitti.
Beyler ben yaptım diye
Abi yapma ya.
oldu.
Kanka sinirlendi.
Ya Enis kafanı.
Enis sinirlendi Enis sana.
Beyler
Işık tut lan.
palyaçoyu görmeniz lazım. Sadece onu diyeyim. Başka hiçbir şey vermiyorum burada size.
Nasıl kaçabiliyorsunuz oradan? Aa, Enis geberdi.
Birini indirdiler lan.
Yedi beni.
Enis geberdi.
Beni yedi.
Oradan nasıl kaçılıyor?
Tut elini
Oğlum önümde havaya uçtu çocuk.
<laughs> Abi yerde bir tane ölü var.
Artık Allah havada ya. Koş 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 koş.
Koko bitirdi mi?
Evet bitirdi.
Hayır. Oh be sonunda şu ya şu cennet.
Beyler.
Mor oldum ben. Canavar yok şu anda. Öleceğim. Aa ben geberdim beyler, hayırlı olsun. Hayır, koşun koşun.
Kes, koş.
Bir canım var. Beyler.
Buradan buradan aşağıya.
Çıkın Alman Tokyo, çıkın.
Koş koş lan yürü yürü.
Çıkın.
Hayır hayır ölüyor.
The End hadi.
Al şunu.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
İçtim içtim. Hayır ya. Öldüm.
Bu bölümde sizi ben çıkarırım.
Tuğtekin bizi sat.
Enes yayınını kapatabilir.
Oyuna yeni herkes
Buradayız. Oğlum bırak orada benim sala basarak geliş. Gel dayı gel.
Aa,
Ha?
Koko bırak kanka, gel şurayı sen de.
Nerede?
Şurada.
Badem suyu çikolata.
siz
Koş koş koş.
Ya iç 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 iç.
hava şu anda.
Dalış kaskını takın. Dalış kaskını takın.
Aa isimler sonunda gözüküyor.
Tamam.
Dalış kaskını takın. Ve şuraya girin. Kafese girin.
Koko takmadı. Koko takmadı.
Beyler beni takip edin olur mu? Bir sonraki yeri biliyorum çünkü.
Bok gibi gözüküyor, haberiniz olsun.
Ben doğacak mıyım? Tuğtekin ben doğacak mıyım?
Hayır.
Bura birleşik bölüm.
Ya.
Başlıyoruz, hazır mıyız?
Değilim.
Beyler beni takip edin. Bakın şu an zıplayan benim. Geliyor.
Koko sana yardım et.
Arkaya bak bak. <laughs> Kafesten dışarı çıkın. Ve doğruca gelin. Doğruca bana gelin. En üstteki benim. Yanlış yere gidiyorsunuz. Gel gel. Sen bana gel. Gel. Gel sağa doğru bir gidelim. Belki sağdadır.
Tuğtekin ölebiliyorsanız ölmeyi de desenize.
Yerini ezberledim. Ben size götürürüm.
Oyunu ezberledim ama. Aha gel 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 gel. Gel gel. Gel bulduk galiba.
Hani la ben niye göremiyorum?
Vallahi bulduk.
Aha.
Yeminle bulduk. Yeminle bulduk.
Yes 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 yes.
Evet burası.
Bas abi bas.
Ama bu harbiden NPC gibi geliyor ya. Harbiden NPC.
Ben gidiyorum. Bu da ben edeyim de. Ah okey nihayet ya.
İlerisi çok sorunlu bölüm.
Heh.
Bekle bekle. Bekleyin. Bir bekleyin. İlerideki bölümde bir sorunumuz var. Hem death modlar hem de siz söyleyin nedir ismi? Kopyacılar var. Kopyacılarda fener var bu sefer. Upgrade'li kopyacılar.
Kopyacı ne?
Var ya ikinci bölümde.
Aa evet, telefon bölümü ya. Şu telefon. Tırrrr.
Telefon çalıyor, bir dakika. Lan verin.
Hayır benim bırakın.
Oğlum manyak mısınız? En öndeki benim. En öndeki benim.
Adamın biri gülmüş alıp bahçeye dikmiş.
Eğiliyorsunuz, tamam mı?
İkinci benim.
Ben yanlış geldim yüksek ihtimalle ya.
Koko. Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Diyorsun.
Lü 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 lü. Lü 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 lü.
Li yaparım.
Lü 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 lü.
Neyse.
Şey. Seviyeyi yeniden başlat diyeceğim, bir bekle.
Kim?
Nereye geldik? Devam devam, bitti bölüm bitti, koşun.
Aha bakayım.
Koş koş, bölüm bitti, koş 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 koş.
Biliyor mu bitti? Bali bibi bitti.
Aşağı atlama, aşağı sakın atlama, soldan.
He.
Abi bir dakika, yanlış yere mi geldik lan?
Ben atlayacaktım ya.
Çekilin. Yanlış yere geldik sanırım.
Hayır ya. En son ben tırmandım ya.
Oh tamam.
Beyler hoş geldiniz.
Hayır.
Aslında hepsi bir şakaydı demek isterdim.
Burası. Moyai mi burası?
Koko, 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 levyeyi hatırlıyorsun değil mi?
Bir şey diyeceğim. Moyai bölümü mü burası?
O levyeyle şu an level 0'a geri dönebiliyoruz.
Level 0'da ne yapacağız ya?
Ya. Ha tamam.
Beyler burada evet, tek canlanırsanız boku yediniz diyecektim. Tek canlandım.
Ben de tek canlandım.
Ben de.
Aa, bir dakika.
Ben de.
Odanın altından birinin ışığı gözüküyor. Dikkatli olun.
Bakayım bakayım bakayım.
Entity yakalamasın.
Bas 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 bas.
Dikkatli olun. Entity yakalamasın.
Bas bas.
Ben şu kapıyı bir açayım ha.
Ya beni bu vente sıkıştıran kim şu anda?
Ben de.
Koko değil mi?
Ya kanka o metal kapı açılmıyor.
Beni vente...
Tövbeler olsun, nereden geliyor bu?
Vente sıkıştırdı beni.
Gel gel. Yanındaki kim?
Bana geliyormuş. Kapımın önünde. Kapımın önünde. Hayır.
Çekilsene, çekilsene.
Bana geliyor.
Sağa sola bir yere kaç.
Dördüne de basıyoruz.
Arkadakini kapattınız ama siz.
Ya kardeşim, 3 tanesi sizin çıkmanıza yarıyor. Sen nasıl bu oyunu bitirdin? Ben hala onu şey diyorum.
Abi şu kapıyı kapatır mısınız?
Oğlum ben kapatıyorum, biri açıyor. Koko adam sen çıkarsın öyle dalarsın. Oğlum bak kim kapıyor şu ışıkları?
Kapanıyor kapanıyor.
Koko eşyalarını kaybedersin.
Koko'yu da ekleyelim.
Aynen aynen.
Lan. Oğlum Koko bu arada hakikaten canavarı yok etti.
Ciddi misin?
Koko testereyle saldırdı. Testere havada kaldı, gitti canavara saplandı.
Arkamda badem suyu var.
Canavar da gitti öldü.
Lan. Badem suyunu almadın. Ya da aldın mı? Harbiden bir önceki videoda da yok etmişti. İlk videoda.
O bir önceki videoyu izledin mi sen?
He.
Bana pek izlemişsin gibi gelmiyor.
Yo, bakışlarıyla yok etti duvarı.
Aynen. Ölme o da bir şey yok mu?
Yok.
İyi tamam, bastım sayılır. Dur basın basın, herkes bassın, herkes bassın. Sonra son odaya koşun çabuk.
Basamıyorum he, bastım.
Çabuk.
Ha, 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 çıktım çıktım.
O kimse öl. Hayır.
Eliniz ugurlu maskeni çıkar da yüzünü görelim.
Bitiriş yapacağız. Çünkü buradan sonrasına devam etmiyorum. Bu burası 3. parta kalacak. Çünkü ya aptal önden gitme. Sen geri dön şuraya.
Tamam.
Adam ol şöyle, geç şuraya. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Yaklaşık bir 4 gün sonra da finale atarız. Benden bu kadar. Çıkışı ben yapıyorum. Bay bay. Aa.